Evet sevgili yükselen yaylar, bakalım 2023 senesinde ana hatlarıyla ne gibi enerjiler sizleri bekliyormuş, hep birlikte bunları yorumlayalım bakalım. Şimdi biliyorsunuz 20 Aralık'ta Jüpiter yeniden Koç burcundaki seyahatine başladı ve sizin 5. evinizde hareket etmeye yeniden başladı diyebiliriz ana hatlarıyla. Ve bu etkiyle birlikte aslında özellikle 16 Mayıs'a kadarki zaman diliminde flört temaları, aşk temaları, çocuklarla ilgili konular, hobiler, spor faaliyetleri, eğlence, sanatsal faaliyetler gibi alanlarda sizlere fazlasıyla şans sunuyor olacak. Böyle bu alanlarda bolluk, bereket sizinle olabilir açıkçası. Keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Ve 16 Mayıs'tan itibaren artık Jüpiter Boğa burcuna geçiş yapacağı için yavaş yavaş böyle sağlık konularıyla alakalı sizi desteklemeye başlıyor olacak. İşinizle alakalı bolca fırsatlar sunmaya başlıyor olacak. Birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı da bazı genişleme, işinizi büyütme fırsatlarını da ortaya çıkarabilir ve aynı zamanda daha keyifli, daha böyle neşeli bir çalışma ortamı, günlük rutin sizleri de bekliyor olacak diyebiliriz sizlere sevgili yükselen yaylar. Ve 7 Mart'ta bilgi öğretmenimiz Satürn artık Balık burcuna geçiş yapıyor. Biliyorsunuz ki zaten 2023'e dair detaylı videoda tüm bu burç geçişlerini, yani gezegenlerin burç geçişlerini bahsettim. Lütfen o videoyu da dinleyin ki bu videoyu da dinlerken güzel bir şekilde harmanlayıp sentezleyebilin yorumları. Çünkü orada Satürn'ün ne olduğu, balıktaki seyahatin ne gibi etkileri açığa çıkarar olduğuna dair çok böyle detaylı sizlere bilgiler sunmaya çalıştım. Ve Satürn'ün balıktaki seyahati de Şubat 2026'ya kadar neredeyse devam ediyor olacak. Yani o döneme kadar devam edecek de arada bir böyle koç geçişi var ama o yıllar sonra, birkaç sene sonra olacağı için ana hatları diyelim ki biz Şubat 2026'ya kadar bu transit devam ediyor olacak ve 4. evinizde. Şimdi aile, ev temalarına dair, anne baba konularına dair ciddi anlamda bazı sınavlar vermeye başlayabilirsiniz sevgili yükselen yaylar. Özellikle bazı sorunlar baş gösterebilir bu konularla alakalı, yalnızlık hissiniz fazlasıyla tetiklenebilir. En temeldeki korkular tetiklenebilir. Bu noktalarla alakalı aileyle bağlantılı bazı terapi yöntemlerini araştırmanızı da tavsiye edebilirim. Bu alanlarla ilgili bazı problemler olursa, evinizle alakalı olarak da bazı sorunlar daha sıklıkla baş gösterebilir. Bu etki aslında bizleri kendimizi keşfetmeye yönelik ciddi anlamda destekliyor da. O nedenle olumlu tarafına bakalım ve hayatta hani o derinliklerimize doğru yol alıp kendimizi keşfetmeye dair de vakit ayırmamız gerektiğinin her zaman bilincinde olalım. Yoksa gezegenler bize bir şey yapmaz, bir şeyin zamanını anlatır. Bu yaşam yolculuğu içerisinde bize ciddi anlamda ışık tutarlar diyebiliriz.
Ve 23 Mart itibariyle Plüton yavaş yavaş Kova burcuna taşınmaya başlıyor diyorum ben. Çünkü henüz resmen taşınmıyor. Yani temelli bir gidiş değil bu. Retrolarıyla birlikte şu Oğlağa dönüşleri de olacak. Ama 2023 senesinden bahsediyoruz. 2023'te 23 Mart 11 Haziran aralığında Plüton Kova'da olacak. Ve yavaş yavaş artık sizin şöyle kardeşler, akrabalar, iletişim biçiminiz, zihinsel anlamdaki düşünce biçiminiz diyelim. Bunlarla alakalı sizi yavaş yavaş dönüştürmeye başlayacak. Çünkü Plüton hızlı hareket eden bir gezegen değil bildiğiniz gibi. Ağır ağır size farkındalıklar katacak, yakın çevreniz dediğim gibi akrabalar, kardeşler, onların hayatlarına dair de ciddi anlamda dönüşüm niteliğinde durumlar olmaya başlayabilir ve pek tabii para sınavları, özdeğer, özgüvenle alakalı sınavlarınız da artık son demlerinde de devam ediyor olacak diğer zaman dilimlerinde. Yani 23 Mart 11 Haziran aralığı dışında diğer alanlardaki sınavlarınız da parayla alakalı, özdeğer, özgüvenle alakalı dönüşümsel sınavlara devam edebilir ve ciddi bir güç de kazanabilirsiniz. Onu da söz söyleyeyim. Yani parayla alakalı özellikle çok ciddi, büyük bir güç de elinize geçebilir bu sene. Ve tutulmalar, akrep boğa tutulmaları devam ediyor. Bir de bunlara terazi koç tutulmaları ekleniyor bu sene. Özellikle tutulma tarihlerini söyleyeyim size ilk önce. 20 Nisan'da Koç'ta bir güneş tutulmamız var. 5 Mayıs'ta Akrep'te bir ay tutulmamız var. 14 Ekim'de Terazi'de bir güneş tutulmamız ve 28 Ekim'de Boğa'da bir ay tutulmamız mevcut. Şimdi ana hatlarıyla ruhsal farkındalık konuları, işinizle, gücünüzle alakalı olarak odaklanma temaları devam ediyor. Sağlık konuları gündemde devam ediyor. Bu alanlarla uğraşıyorsunuz zaten. Birçoğunuz belki ruhsal uyanışlar yaşadınız, farkındalıklar yaşadınız, rüyalardan ciddi mesajlar aldınız, dostu düşmanı iyice anladınız geçtiğimiz dönemlerde. Buralar biraz daha tetiklenmeye devam edebilir. Bir nebze aslında sonraki tutulmalarla birlikte aslında flört temalarınızda bir artışı bu sene sizlere yine vaat ediyor. Çocuk sahibi olmayanlar belki çocuk sahibi olacak, örnek veriyorum. Sanatsal faaliyetlerle ilgilenmeye başlamadıysanız başlayacaksınız ya da daha fazla önem göstereceksiniz bu alanlara. Spor faaliyetleri, spor, eğlence, bu alanlarla daha fazla ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Çocuklarınız daha fazla vakit ayırmaya başlayabilirsiniz. Böyle büyük alanlardan, böyle sürekli insanlar için o karmaşa içinde olmaktansa biraz sistemsiz aslında tek başınıza ben alanınıza, o yalnızlığınıza ama sağlıklı yalnızlık diyelim ona, tek başınıza bir kendi sahnenize doğru yönlendirmeye başlıyor. Hem tutulmalar hem bu Satürn yavaş yavaş dip noktadaki transitiyle de birlikte sevgili yükselen yaylar. Ve bu sene bir Venüs retromuz var. Venüs retromuz Aslan burcunda 22 Temmuz 5 Eylül aralığında gerçekleşiyor olacak. Ben durağan pozisyonlarda işin içerisine katarak konuşuyorum şu anda. Ve 9. evinizde gerçekleşecek. Belki seyahatler, uzun zamandır böyle almak istediğiniz bir eğitim varsa onların yeniden gündeme gelmesi, bolca böyle seyahate gitme isteği, neşesi, seyahat edelim, bolca keyfimizi yaşayalım diyeceksiniz. Ama biraz da gecikmeler yaşanabilir bahsettiğim tarihlerde tam istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir, rötarlara çok maruz kalabilirsiniz. Bir şeyler, para falan kaybetmeyin, dikkat edin diyorum size o dönemlerde. Özellikle eski dostlarınızla yurt dışında bir araya gelmek ya da eski yabancı dostlarınızla gündem sizi bir araya getirebilir, sistem bir araya getirebilir. Özellikle de uzun süredir böyle seyahat temalarıyla alakalı, turizmle alakalı, ticaretle alakalı, belki hukukla, medyayla, yayıncılıkla alakalı böyle bazı projeler düşünüyorsanız bunlar yeniden gündeminize gelebilir ama net adım atmak adına çok uygun zaman dilimleri olmayabilir. Birazcık daha retronun bitişini beklemekte fayda olacak. Umarım sizler için de sevgili yükselen yaylar en başta sağlıkla, huzurla, keyifle, aşkla, sevgiyle dolu bir 2023 senesi olsun. Eğer bireysel doğum haritası analizi arzu ederseniz, merak ederseniz analize dair bilgi ya da astrolojiye dair diğer vermiş olduğum hizmetlere dair bilgileri merak ederseniz de bana Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında detaylar mevcuttur zaten. Dilara Topcan diye de aratırsanız bulursunuz. Keyifle dolu bir seneniz olsun. Gelelim sevgili yükselen oğlaklara. Sevgili yükselen oğlaklar, sizlere baktığımız zaman biliyorsunuz 20 Aralık itibariyle Jüpiter yeniden Koç burcuna geçiş yaptı ve 16 Mayıs'a kadar da Koç'taki seyahatini sürdürüyor olacak ve sizlerin 4. evinde seyahat ediyor olacak 16 Mayıs'a kadar. Aile temalarına dair, ev temalarına dair büyüme, genişleme, neşenin, bolluğun, bereketin bol keseden sizlere yağması gibi temalar 16 Mayıs'a kadar özellikle mevcut. Bolca aile toplantıları, aile eğlenceleri, daha geniş bir eve taşınmak belki, bir ev kurmak, belki daha geniş bir evde taşınmaktan ziyade bir aile kurmak diyecektim, özür diliyorum. Belki aileniz genişleyecek. Bu tip temalar 16 Mayıs'a kadar gündeminizde yer alabilir ve 16 Mayıs'tan itibaren Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve 5. evinize doğru yol almaya başlıyor. Artık böyle sanatsal faaliyetlere yönelmeye başlayacaksınız. Belki o iş, o aşırı realist bakma kısmı biraz kırılacak belki. Daha fazla eğleneceksiniz yaşama dair. Diyeceksiniz ki ben birazcık daha kendime, sanatsal faaliyetlerime, hobilerime, sporuma, bunlara alan açacağım. Bekarsanız da daha fazla aşk meşk ilişkileri gündeminize gelmeye başlayabilir sevgili yükselen oğlaklar. Yani sizleri daha neşeli, daha hayattan keyif alan kişiler olarak görmek mümkün olacak gibi görünüyor. Şans oyunlarında da şansınız özellikle parasal anlamda 16 Mayıs itibariyle artabilir sevgili yükselen oğlaklar.
Ve 7 Mart'ta Satürn Balık burcuna geçiş yapıyor. Zaten 2023'e dair anlattığım yorumlarda çok detaylı bahsettim bu gezegen geçişlerinden. Önemli tarihler de verdim. Lütfen o videoyu da ayrı dinleyin ve burada anlattıklarımı da dinleyip de sentezleyin. Onu size tavsiye edebilirim. Şimdi Satürn Balık'a geçecek ve 2026'ya kadar, Şubat 2026'ya kadar da ana hatlarıyla Balık'ta seyahat ediyor olacak Satürn. Şimdi bu geçişle birlikte baktığımız zaman özellikle böyle daha ziyade diyebilirim sizlere zihinsel anlamda bir nebze daha kendinizi kısıtlama temaları, birazcık düşüncelerinizi organize etme temaları gündeminize gelmeye başlıyor. Her ne kadar dedik eğlence, aşk, flört temaları varsa bile zihnen olumsuz düşünmeye, daha bardağın boş tarafına odaklanmaya devam etmekten lütfen kaçının. Eğer yazmakla, bir şeyler üretmekle, özellikle iletişimle ilgili işleriniz varsa bunları rayına koyabilirsiniz. Bir kitap yazmayı düşünüyorsanız bunlarla ilgili adımlar atmaya başlayabilirsiniz bu zaman dilimi itibariyle. Aynı zamanda böyle zihinsel düşüncelerinizle bağlantılı, inançlarınızla bağlantılı olarak da belli kalıplar kırılmaya başlayabilir. Belli başlı daha farklı şeyler inşa etmeye başlayabilirsiniz. İnançlarınız, kendi yaşam hayat felsefenizle bağlantılı olarak da diyebilirim sizlere. Biraz kardeşler, akrabalar açısından da sınavlara tabi tutabileceğiniz zaman dilimleri söz konusu olabilir. Bu zaman dilimleri dahilinde ama şunu da belirteyim sizlere. Parayla bağlantılı sınavlarınız da henüz bitmiyor. Ana hatlarıyla birazcık böyle parayla bağlantılı sınavlarda bir nebze devam edebilir. Şimdi 23 Mart'a geldiğimiz zaman 23 Mart'ta Plüton Kova burcuna yavaş yavaş taşınmaya başlıyor sevgili yükselen oğlaklar. Ve ikinci evinize doğru yol almaya başlıyor ama birinci evden de henüz ayrılmış değil. Şimdi 23 Mart 11 Haziran aralığında parayla öz değerinizi, özgüveninize bağlantılı olarak ciddi büyük birden gelen dönüşümler yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Yavaş yavaş ikinci eve doğru etki etmeye başlayacak olan Plüton şu anda hemen olmasa da para konularına dair sizi ciddi dönüştürecek, para algınıza dair ciddi dönüştürecek, size ait olan herhangi bir maddi değerlere dair de dönüşüm içerikli dönemler içerisine girdiğinizi söyleyebilirim. Fakat yine de 23 Mart 11 Haziran aralığı dışında evet siz bayağı dönüştünüz. Plüton Oğlak'ta seyahat etmeye zaten devam ediyordu. Bir kovaya geçip geri Oğlak'a dönecek. Sizi bayağı bir dönüştürdü, bayağı bir güçlendirdi büyük bir ihtimalle. Şimdi artık biraz daha son turlarını oynayacak senenin geri kalan zaman dilimlerinde ama 2024'te de bir nebze devam edeceği için daha bitmiyor. Yani o son sorularınızın da cevaplarını doğru verin diyebilirim sizlere ve sağlığınıza da çok dikkat etmeye devam edin. Bahsettiğim aralıklar haricinde sevgili yükselen oğlaklar aşırı takıntılı olmayın. Bardağın lütfen dolu tarafına odaklanma konusunda birçok eğitim var. Onlarla alakalı eğitimler alın.
Yaşamda hak ettiğinize inanın lütfen güzellikleri. Yaşam soğuk bakmamız gereken bir alan değil. Nasıl bakarsak da öyle gerçekten bizim gözümüzde beliriyor. Belki biraz buraya odaklanmanız gereken de bir zaman dilimindesiniz ve tutulma tarihlerini veriyorum. 20 Nisan'da Koç'ta bir güneş tutulmamız var. 5 Mayıs'ta Akrep'te bir ay tutulmamız var. 14 Ekim'de Terazi'de bir güneş tutulmamız var ve 28 Ekim'de Boğa'da bir ay tutulmamız var. Gördüğünüz gibi bu sene tutulmalar Akrep Boğa burçlarına devam ederken Terazi Koç tutulmaları da başlıyor olacak. Şimdi özellikle belki de geçtiğimiz zaman diliminde birçok dost kaybı, arkadaş kaybı yaşadınız. Gerek fiziksel olarak kaybettiniz, gerekse de artık dostluk çemberinizden çıkardığınız kişiler olmuş olabilir geçtiğimiz dönemlerde. Ve belki daha fazla hobilerinize yönlendirmeye çalıştı sistem sizi, aşka, keyif almaya, çocuklarınızla ilgili konulara, bunlara odaklamaya çalıştı. Şimdi zaten Jüpiter de 16 Mayıs itibariyle 5. evinize geçtiği zaman buralara odaklanmaktan daha fazla keyif alacaksınız. Yani siz daha keyif almayı öğrenmek durumundasınız aslında 2023'te. Belki hayattan, zihin yapınızı da birazcık değiştirerek keyif almayı öğrenmek durumundasınız. Ve bu sene itibariyle özellikle eğer aşırı kariyere düşkün bir yükselen oğlaksanız, bir şeyleri aşırı yapıyorsanız ve aileyi, yuvayı ihmal ediyorsanız bu sene biraz kariyer kayıpları da söz konusu olmaya başlayabilir. Sistem sizden çünkü her zaman hepimizden denge ister. Bir yere fazla odaklanırsak diğer yere bizi bir şekilde odaklayacak çalışma gerçekleştirir. Hani korona dönemi gibi düşünün. Baktığınızda herkes iş, iş, herkes dışarı dışarı, evleri herkes unuttu. Herkes evli olduğu kişinin kim olduğunu unuttu resmen o dönemlerde. Sonra ciddi anlamda evlere kapattırarak sistem hatırlattı. Öyle düşün lütfen, kariyer ve ev, aile, yuva dengesini hedeflerinizle, yani bu aile yuva dengesi arasındaki, aile yuva arasındaki dengeyi diyeyim sizlere, korumaya çalışın. Çünkü bu alanlardan başlıyor merceği tutmaya sistem, bu alanlara doğru mercek tutulmaya başlıyor. Ve bu sene bir Venüs retromuz olacak Aslan Burcu'nda 22 Temmuz 5 Eylül aralığında ve 8. evinize gerçekleşecek bu şey, söyleyin adını, retro ve ana hatlarıyla aslında bazı alacaklarınız varsa uzun bir zamandır o dönemlerde almaya başlayabilirsiniz. Para gelebilir, gecikmiş şanslar, karmik şanslarla buluşabilirsiniz paralara dair. Estetik operasyon falan düşünüyorsanız, ameliyat vesaire, o dönemlerde yaptırmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki ana hatlarıyla harita çok mühim ama o dönemlerde biraz dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Özellikle miras konularıyla, kredi, borç, ödeme konularıyla alakalı olarak da geçmiş temalı durumlar gündeme gelebilir ama yeni borca harca pek girmek için uygun bir zaman olmayabilir sevgili yükselen oğlaklar.
Umarım sizler için de en başta sağlıkla dolu çok ama çok güzel bir sene olsun. Böyle aşkla dolu, tam da kalbinizden geldiği gibi dengede bir sene olsun. Eğer doğum haritası danışmanlığına dair bilgi edinmek isterseniz veyahut astrolojiye dair diğer vermiş olduğum hizmetlerle alakalı bilgi edinmek isterseniz bana Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. İçerik yani açıklama kısmında zaten aşağıda yazıyor detaylar. Dilara Topcan diye aratırsanız zaten bulursunuz. Harika bir 2023 olsun sizler için de sevgili yükselen oğlaklar. Gelelim sevgili yükselen kovalara. 2023'e bakıyoruz sevgili yükselen kovalar, biliyorsunuz zaten. Şimdi 20 Aralık'ta Jüpiter Koç burcuna yeniden geçiş yaptı bildiğiniz gibi. Ve 16 Mayıs'ta da Koç'taki yolculuğuna devam ederken şöyle 3. evinizi yeniden böyle genişletmeye başlıyor. Zihinsel, fikirsel anlamda genişleme, büyüme, belki felsefeye merak saldınız, bir eğitime merak saldınız. Belki lider konuşmacı olarak bulunduğunuz alanlar olmaya başladı yaşamınızda. Farkındalığınız arttı, bakış açınız genişledi zaten. Jüpiter Koç'ta seyahat etmişti bildiğiniz gibi, böyle bir balığa döndü, yeniden Koç'a geçiyor. Şimdi 16 Mayıs'a kadar bir sürü güzellik var bu bahsettiğim alanlarla alakalı. Kardeşler, akrabalarla alakalı olarak da olumlu haberler, olumlu gelişme gibi temalar söz konusu. 16 Mayıs itibariyle Jüpiter artık Boğa burcuna geçiş yapıyor ve 4. evinize doğru yol alıyor. Evinizi büyütmek, belki daha geniş bir eve geçmek, aile kurmak, ailenizin büyümesi, topraktan, evden elde edebileceğiniz parasal kazanç gibi temalar konusunda fazlasıyla destekleniyorsunuz. Belki bir emlakçısınızdır. Bu alanlarla ilgili destekler söz konusu olabilir, örnek veriyorum. Sizlere gayet güzel bu etkiler. Bir 7 Mart'ta artık bilgi öğretmenimiz Satürn Balık burcuna geçiş yapıyor. Biliyorsunuz 2023'e dair ana hatlarıyla tüm gezegen geçişlerini ve önemli tarihleri sizler için bir videoda paylaşmıştım. O videoyu da arzu ederseniz dinleyin ve burayla o şekilde dinleyerek bağdaştırın. Çok daha güzel bilgi verebilir sizlere. Şimdi Satürn'ün balığa geçmesiyle birlikte Şubat 2026'ya kadar da Satürn balıkta seyahat ediyor olacak. İkinci evinize geliyor. Şimdi para sınavları başlıyor. Özellikle ayağınızı yorganınıza göre uzatamayan, paraya da çok önem vermeyen, biraz böyle çarçur eden bir yükselen kovaysanız şimdi biraz paranızın sorumluluğunu alma ve disiplinli olma zamanına giriş yapıyorsunuz. Paranızı nasıl kullanmanız gerektiğini sistem size öğretecek. Biraz da özdeğer, özgüven sınavları içerisinden sizleri geçirecek büyük ihtimalle Satürn bu geçişle birlikte. Tabii bu meseleleri hallettiyseniz burada bir şey yapmaz, size mükafatını verir. Verebileceği kadar tabii. Şimdi 23 Mart'ta da Plüton bu sefer Kova burcuna taşınmaya başlıyor. Henüz resmen geçiyor diyemeyiz. Çünkü retrosuyla birlikte Oğlak'a dönüşleri olacak. Şimdi bununla birlikte yavaş yavaş birinci evinize dokunmaya başlıyor. Hala daha 12'de.
Korkular tetiklendi, belki halı altında ne varsa çıkardı size çok uzun bir süredir. Satürn bilirsiniz böyle yavaş yavaş hareket eder. İnce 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 kazdı, birçok şeyi fark ettirdi size. Şimdi birinci eve dokunmaya başlayacağız. Özellikle 23 Mart 11 Haziran aralığında dönüşeceksiniz. Bedensel olarak birçoğunuz dönüşecek belki. Belki sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekecek. Biraz böyle takıntı, krizler, beden algınıza dair birazcık takıntı gibi temalar ortaya çıkmaya başlayabilir. Dönüşüme hazır olun diyebilirim sizlere ama belki de küllerinizden yeniden doğacaksınız. Birçok çalışma yaptınız ve şimdi o gücünüze güç katıp sahneye, yani kendinizi hayatın sahnesine, bedensel açıdan da sahnesine çıkarma zamanlarındasınız belki yükselen kovalar. Ve tutulmalar Akrep Boğa burcuna devam ederken Terazi Koç tutulmaları da başlıyor bu sene. 20 Nisan'da Koç'ta bir güneş tutulmamız var. 5 Mayıs'ta Akrep'te bir ay tutulmamız var. 14 Ekim'de Terazi'de bir güneş tutulmamız var ve 28 Ekim'de Boğa'da bir ay tutulmamız var. Ve tutulmalar evet sizi de çok zorladı. Özellikle çok eve döndürdü. Belki aileyle ilgili konulara döndürdü. Hedeflerinizden şaştınız. Belki bazı kariyer kayıpları oldu. Böyle birçok şey yaşandı büyük ihtimalle. Şimdi yavaş yavaş zihninize doğru yol alacaksınız. Belki seyahat temaları, yurt dışı, yabancılarla alakalı konular daha fazla gündemde yer almaya başlayacak. Hak edişlerinize bağlı olarak kardeşler, akrabalar, zihin yapınız, okumak, öğrenmek, eğitim, yazmak, çizmek, bu alanlara doğru kayıyor aks ve bu alanlar daha fazla gündeminizde yer almaya başlıyor sevgili yükselen kovalar. Artık bazı şeyler konusunda karar almaya başlayacaksınız ve öncülük geliştireceksiniz kendi yaşamınıza dair çok büyük bir ihtimalle. Hani belki o gücünüzü toplamaya başlayacaksınız eğer kaybetmişseniz birçok alanda. Ve Venüs retromuz var bu sene Aslan Burcu'nda. 22 Temmuz 5 Eylül aralığında durağan pozisyonları da için içine katarak konuşuyorum ve 7. evinizde. Bu dönemde evlenmemek, nişanlanmamak sizler için daha iyi olur. Çünkü 7. evinizde retro yapacak. Eski sevgililer, eski eşler gündeminize gelebilir. İlişkilere dikkat, sözleşme imzalamamaya dikkat ana hatlarıyla bireysel harita bildiğiniz gibi çok önemli ama bu Venüs retrosunda bu hususta dikkatli olursanız daha iyi olur. Umarım sizler için de en başta sağlıkla dolu, aşkla dolu, huzurla dolu, dengeyle dolu, özgürlükle dolu çok güzel bir sene olsun. Eğer bireysel doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz ya da astrolojiye dair diğer vermiş olduğum danışmanlıklarla ilgili bilgi edinmek isterseniz bana Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Dilara Topcan diye aratırsanız bulursunuz. Açıklama kısmında da yazıyor zaten. Çok güzel bir seneniz olsun sevgili yükselen kovalar. Ve gelelim sevgili yükselen balıklara. Sevgili yükselen balıklar, sizlere baktığımız zaman 2023 senesinde 20 Aralık'ta biliyorsunuz ki Jüpiter Koç burcuna geçiş yaptı ve 16 Mayıs'a kadar da Koç burcundaki seyahatini sürdürüyor olacak. İkinci evinizde para akmaya devam ediyor sevgili yükselen balıklar, size öz değer, özgüven, bunlarla ilgili böyle parlamaya devam etme fırsatlarınız var. Para bolluğu fırsatlarınız var. Harika. 16 Mayıs'tan itibaren Jüpiter Boğa'ya geçiyor. 3. evinize doğru yol almaya başlıyor. Şans gelişleme temaları daha ziyade akrabalarla ilgili konularda, kardeşlerle ilgili konularda, belki eğitim, yazmak, çizmek, bir şeyler öğrenmek, bu alanlarda sizi zihnen beslemeye başlayacak. Jüpiter'in bu geçişi, onu belirtebilirim sizlere. Yani zihnen daha artık bardağın dolu tarafına odaklanan bir zihinle de buluşmaya başlayabilirsiniz. Eğer biraz negatif zihin yapısına sahip bir yükselen balıksanız. Ve 7 Mart'ta bilgi öğretmenimiz Satürn burcunuza geçiyor, Balık burcuna geçiyor sevgili yükselen balıklar. Ve 2026 Şubat'ına kadar da ana hatlarıyla Balık burcunda seyahat ediyor olacak ve birinci evinize doğru yol almaya başlıyor. Şimdi sağlığa dikkat edeceksiniz öncelikle. Tamam, bir nebze olumlu tarafından eğer birazcık kilolu bir yükselen balıksanız sizi inceltebilir, disipline edebilir, sizi sağlık konusunda, yeme içme konusunda, beden konusunda kilo kaybetmeye başlayabiliriz o konuda iyi. Ama bir nebze bu geçiş aşırı hayallerde kaybolan bir balıksanız ki Neptün balıkta zaten o birinci evinizden geçerken sizi illüzyonlara çok sokmaya devam ediyor zaten. O da ağır hareket eden bir gezegen. Ne yapacak sizi biliyor musunuz? Biraz gerçekçi yapmaya başlayacak. Yani dengeleyecek. Ama dengeli bir balıksanız tamam, olumlu çalışabilir. Daha evet sorumluluklarınızı arttırabilir yaşama dair. Daha disiplinli olmanız gerekebilir birçok konuda. Ama baktığınızda daha dengeli hareket ettirecek belki. Ama bir nebze de işte bu geçişle birlikte eğer öyle aşırı uçan bir balıksanız böyle ayaklarınızı yere basma zamanı olduğunu hatırlatacak. Sizi biraz gerçeklerle yüzleştirmeye başlayacak bu geçiş. Şubat 2026'ya kadar özellikle daha gerçekçi bir balık olacaksınız. 23 Mart itibariyle Plüton gezegeni yavaş yavaş Kova burcuna taşınmaya başlıyor diyorum ben, çünkü retrolara birlikte Oğlak'a dönmeye devam edecek ama özellikle 23 Mart 11 Haziran aralığında Plüton Kova'da seyahat ediyor olacak ve 12. evinize doğru yavaş yavaş yol almaya başlıyor. Şimdi özellikle belki Plüton Kova'dayken, Kova'ya geçmeden evvel daha doğrusu Oğlak'tayken ve devamda edecek Oğlak yolculuğuna arkadaş çevrenizle ilgili çok dönüşümler yaşadınız çok büyük bir olasılıkla. Birçok böyle söyleyin adını, arkadaş kayıpları oldu belki yaşamınızda. O alan ciddi dönüştü.
Şimdi 12'ye doğru yol almaya başladığında karmik böyle bedeller belki tetiklenecek. Plüton dönüştürür çünkü. Ruhsal anlamda varsa çöplerimiz, orada görmediğimiz şey oraya bir güzel girer. Orayı böyle altını yukarıya getirir ki böyle pislikleri hepsini bir güzel biz çözelim. Aynı zamanda böyle gizli düşmanları da açığa çıkarabilir bu dönem ama biraz yavaş transit olacağı için büyük ihtimalle bunu zaman içerisinde görmeye başlayacaksınız sevgili yükselen balıklar. Ve tutulmalara geldiğimiz zaman Akrep Boğa tutulmaları devam ediyor bu senede ve Terazi Koç tutulmaları da başlıyor olacak. 20 Nisan'da Koç'ta bir güneş tutulmamız var. 5 Mayıs'ta Akrep'te bir ay tutulmamız var. 14 Ekim'de Terazi'de bir güneş tutulmamız var ve 28 Ekim'de Boğa'da bir ay tutulmamız var. Şimdi ana hatlarıyla evet bir müddettir şöyle baktığımızda seyahat, yabancılar, yurt dışı hukuk konuları, medya ile ilgili konular, seyahat saydım. Bu alanlarla, kardeşlerle, akrabalarla, yakın yere seyahatlerle, işte iletişimle, hep öğrenmekle bir şeyleri, zihninizle uğraşmakla alakalı birçok şeyle alakalı ciddi anlamda odak nokta, yani odak haline getirirdi sizi sistem bu alanlara dair büyük bir ihtimalle bu bahsettiğim konularla bağlantılı olarak. Birçok olay oldu, birçok belki kayıp yaşadınız, seyahatlere gidemediniz belki, eğitimlerle alakalı bazı ani gelişmeler getirdi. Kardeşlerle, akrabalarla alakalı bazı durumlar ortaya çıkardı diyelim. Olumlu, olumsuz hepimizin haritasına ve o tutulmanın çıkardığı etkilere göre değişir. Şimdi yavaş yavaş birazcık şöyle diyelim aslında parayla ilgili sınavlar başlıyor olacak. Şöyle söyleyeyim size, paranız artmaya başlayabilir. Fakat bazı kredileri kapatabilirsiniz bu tutulmalar, terazi koç tutulmalarının başlamasıyla birlikte. Belki örnek veriyorum, bazı miraslarla alakalı durumlar çözümlenmeye başlayabilir. Alacaklarınız vardır, alabilirsiniz hak ettiklerinizi. Pek tabii biraz kayıplar da getirebilir miraslar konusunda. O para odağınızın başlıyor olduğunu söyleyeyim o ben sizlere anlatlarla ve gerçek anlamda öz değerinizin, özgüveninizin daha fazla artabilmesi için ciddi sınavlar dahilinde giriyorsunuz sevgili yükselen balıklar, özellikle 2023 itibariyle birlikte. Ve bu sene bir Venüs retromuz söz konusu Aslan Burcu'nda 22 Temmuz 5 Eylül aralığında gerçekleşecek. Durağan pozisyonları da sayıyorum bu tarih aralığında ve 6. evde olacak. Özellikle sağlık konularıyla alakalı bazı böyle geçmiş, özellikle estetikle bağlantılı, belki işte diyet meseleyle bağlantılı, geçmişten beri bu yana gelen çözemediğiniz durumlarla alakalı yeni gündemler, yeni o durumlar gündeminize gelebilir bu tarih aralığında. Birlikte çalıştığınız kişiler varsa onlarla alakalı da yeni kişiler gelebilir yanınıza. Eskiden birlikte çalıştığınız kişiler yeniden gündeminize gelebilir. Yeniden onları işe alma gibi temalar söz konusu olabilir diyebilirim ana hatlarıyla. Fakat bu dönemde Böyle birlikte çalıştığımız kişilerle bağlantılara da dikkat etmekte fayda var. Çünkü alınan kararlar sonrası uygulanmayabilir. Sonradan pişman olmayalım vesaire. Ona dikkat edelim ve günlük rutininizde böyle sevgi paylaşımları daha fazla gündeminize yer alabilir. İş konusunda da daha fazla gündeminize yer alabilir. Özellikle sanatsal faaliyetleri işe çevirmek isteyenleri destekleyebilir belki bu dönem. Bir nebze de böyle diyet konularına, güzellik konularına dikkat edelim lütfen. Emin olmadığımız bir diyetisyene gitmeyelim, örnek veriyorum. Emin olmadığımız bir güzellik uzmanına gidip hizmet almamaya çalışalım. Yani güzelliğe dair herhangi bir tıbbi destek de bu dönemde alma konusunda yeni bir şey, hiç denemediğiniz bir şey alma konusunda bir uyarı gelebilir sevgili yükselen balıklar. Umarım sizler için de en başta sağlıkla dolu, aşkla dolu, dengeyle dolu harika bir sene olsun böyle kalbinize, ruhunuza göre. Eğer doğum haritası, bireysel doğum haritası danışmanlığıyla ilgili bilgi almak isterseniz ya da astrolojiye dair değer vermiş olduğum hizmetlerle alakalı bilgi edinmek isterseniz bana Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Dilara Topcan diye aratırsanız zaten bulursunuz. Açıklama kısmında detaylara zaten yer verdim. Umarım tüm hepimiz için, tüm insanlık dünyamız için çok güzel, en başta sağlıkla, huzurla dolu bir sene olsun. Yeni videolarda inşallah yeni senemizde görüşmeye devam etmek umuduyla sevgiyle kalın.